Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Şu etkinlik geldiği için çekeceğim. Ben biraz oynadım alışayım diye. Geri kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zafer ya yedi değil sekiz, dokuz, on zafer yapacağız. Ama iki kez yenilirsek bitiyor. İki kez yenildim. Frank ile oynayacağım. Bunu yapabilirsem artık yapacağım. Yapamazsam başka oynayacağım. Evet gidelim. Bir de arkadaşlar ben artık bazı YouTuber'lar çekiyor. Ben de çekeyim dedim. Short videosunda duello'da bir ve üç falan yapıyorlar. Ben de böyle bir karakterin bir ve üçünü yapacağım. Atacağım böyle şeye YouTube'a. Attıktan sonra siz de o videonun yorumuna şey yapın. Ee, yapmak istediğimiz karakterleri söyleyin. Ben de onları yapacağım. Ama karakterlerimi göstermem lazım önce. Öyle şey yapacağım.
Hı?
Evet aldım. Bunlar iyi oynuyor. Hem bu biraz zor yani, yenmek zor. Ben zor yendim. Hem bunlar bayağı iyi oynuyor. Evet. Hemen de kaybettim. Evet. Arkadaşlar ben şeylerimi göstereyim, karakterlerimi. Benim tabletim de var. Tabletimde de bazı şeyler var. Şöyle yavaşça göstereyim.
Yok dedim. Dün sen bana dedin. Ben arkadaşlarla oyun oynuyorum dedim.
Şöyle bunlar var.
İçeride bir kere dedim.
Tabletimde Dynamike, Rico var. Bibi de var tabletimde. B de var. Grom da var tabletimde. Griff de var. Pearl da var. Lervelovri de var.
Malları malları var.
Ondan sonra Grey de var. Grey. Lily de var. Bir de tabletimde Draco var. İşte böyle. Berry geliyor arkadaşlar. Berry de çok iyi. Ama Berry'e kostüm gelecek mi onu bilmiyorum. Kostüm gelirse iyi olur. Çok iyi. Gelmesine beş gün var. Herhalde Brawl Pass'le beraber geliyor bu da. Evet, Brawl Pass'le beraber. Brawl Pass'in bitmesine de beş gün var.
Hı?
Tamam, şimdi girelim. Bunu da kaybedersek bitecek. İnşallah kaybetmeyiz. Kaybedersem ee, beşe beş temizliğe gireceğim. Arkadaşlar herkes Frank'le oynuyor diye ben de oynuyorum. Hem Frank iyi. O yüzden herkes Frank'le oynuyor.
Ya bu aksesuar bu mu ya? Bu aksesuar kötü. Allah yemeyelim. Atabilirler ha. Atamayabilirler. Aa, attılar galiba. Oy çok iyi. Aferin lan Dynamike. Ultim var. Hiperimi de açayım. Aha attık.
Orta diyorlar.
Bence. Ha iyi, onlar o taraftan gitti. Çok iyi. Şimdi hiper şarjım açık. Ultim de açık. Şimdi bu atacağım. Hepsini aynı anda. Lan of ya. Ulti topa denk geldi. Oğlum.
Ne
Aha aha aha. Hadi lan Dynamike.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Atabilir, atamaya da bilir. Atacak mı acaba?
Yemin
Atamadı. Ha.
Yemin et.
Biz ya.
Yemin et.
Oy bu Dynamike bayağı iyi oynuyor ama.
Sen değil mi? Allah Allah
Lan.
Ben istediğimi yapmışım.
Allah. Ayı.
Her istediğini yapıyor. Nasıl yaparsa şöyle yaparsa gidiyor annesi diyor,
Lan. Şun. Oh. Kurtardım. Ya bunların niye şey kırık değil ya? Bizimki kırık da onlarınki niye kırık değil?
Ben de anlıyorum tabii.
Orayı kırayım. Lan ya. Frank, karşıdaki Frank de çok iyi oynuyor. Şu şeyi duvarı kırın ama. Bizimki kırık, onlarınki kırık değil. Onları kırmamız lazım.
Adam.
Hiperim açık ama şeyi açmam lazım önce ultiyi. Çünkü ultisiz işe yaramıyor. Ultisi çok. Oh. Ama şu an dayanırsak, gol yemezsek bizde. Tamam. Ultim de hiperim de açık. Bunu yendik bence. Yendik. Güzel. Çok iyi. Bir tane star hediyesi açacağız. Zaten bir şey vermeyecek. Şunun da açılmasına az kalmış. dokuz yüz otuz beşte kaldı. Evet, devam. Soygun oynayacağız şimdi arkadaşlar. Soygun. Soygun. Soygun ama Frank'le gitmez. Colt. Colt. Arkadaşlar benim tabletimde Colt'um yirmi dört rank. Çok iyi oynuyor. Colt'la tabletimde yirmi dört rank. Bunda yani on beş rank. Ha iyi, Frank yok.
Ama bunlar rakipleri de çok güçlü. Hani karakterleri kötü olsa bile güçlüler. Hepsinde oyuncu unvanı falan filan var. Ultim açıldı. Arkadaşlar Colt'un inanılmaz bir özelliği var. Nasıl oluyorsa. Normal atışında tek kurşunu yedi yüz yirmi vuruyor. Ama süperinde tek kurşunu altı yüz kırk vuruyor. Ama seviyesi yüksek olursa böyle vuruyor.
Seninle araba
Ya tutturamadım ya. Yenildik.
Sapanca sapanca Olur
Ya hemen de yenildik ya.
Olur mu ya? Sapanca sapanca ayrı laf ya.
Çok hızlı yenildik.
O niye hasta?
Mücadele bitti. Gelecek sefere iyi şanslar diyor.
<laughs> Korkuyorsun benden
Yenildik ya. Kötü oldu.
Sokak sohbet olur. Sapanca niye yapıyor sana? Yok,
Acaba bunda hak alma falan var mı? Eskiden vardı.
Ama ben Sapanca Sapancı çağırdım.
Şimdi var mı bilmiyorum. Belki vardır.
Kafaya bir sapanca var ya ben topladım. Dedi ki işte bunu yapsa falan. Ben de işte ne yani onu kaça alıyoruz dedim. O bana dedi seksen yirmi iki alıyor. Dedi onun on iki lira
Tamam, ben biraz duello oynayayım.
geri kalan diyor.
Hem videolarda kolayca e, duello yapmış.
O kadar gider harcıyorsan falan sen onlara
Duello yarın gelecek galiba. Ben bugün bir ve üç çekerim diye düşünüyordum ama duello yok bugün. Bunların bitmesine on üç saat diyor. Var daha. Yarına. Şu temizlik yerine burada şey var. Duello vardı. bir ve üç. Temizliğe gireceğim. Frank'le oynayacağım yine. Frank'i seviyorum. Hem iyi de oynuyor. Ama kupa yüksek olunca oynayamıyorum ya. Arkadaşlar ben şu mağara adamı Frank'i istiyorum ya. Bu çok iyi. Normalde güzel değildi yani, eski hali kötüydü. Bayağı kötüydü. Şimdi çok güzelleştirdiler.
Boşta kalıyorsun yani şeyde zaten modeli
Bayağı güzel oldu görüntüsü. Ama Frank'in en iyi kostümü bence bu, çok güzel. Bence bu destansı değil, efsanevi, çok iyi bu.
Memnun olacak.
Dur atışlarına falan bir bakalım.
Sana
Çok iyi. Benim favori kostümlerimden birisi, çok iyi bu.
şeyi
Atışlarına bakalım. Oy, bayağı iyi. Ultisi.
da gitti.
Ultisi de normal atışıyla neredeyse aynı.
Kadar
Yapıyor mu?
Tamam, şimdi ultili ve hiper şarjlı şu robotları alacağım. En ortası şurada falan. Lan. Ne oldu lan? Tekrar girelim. Bug oldu. Şu hiper şarjı basarken galiba şu çıkışa bastım. Evet, çok iyi. Hoppa. Bunu ağlayacağım. O. Arkadaşlar uzun zamandır bir video atmıyordum. Yani video fikri bulamıyorum. Şimdi bir ve üç duello çekeceğim. Bunu aldım mı video bitsin arkadaşlar. Çok uzun olmasını istemiyorum. İstesem çekerim de annem telefonu istiyor. Aha, yine aynısı oldu. Tam öyle hiper şarjın geldiğini görsem şey yaparım. Bir el daha oyna, oynayayım. Neyse, Colt'la bir girelim. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. O şey olmasaydı, yenilmeseydim full onu bitirene kadar video çekecektim. Ama işte ilk savaşçıyı alabilir miyim? Ah, az canı kaldı onun ya. Arkadaşlar Byron arkadaşlarına vurarak can kas can verebiliyor. Rakiplere hasar verdiği gibi onlar da can veriyor. Oo, ne ara dört dört oldu. Az önce dört sıfırdı ya. Oo. Ah be, onu da alsaydım üç kişi arda arda almıştım. ona yedi yeniliyoruz. Bunlar iyi oynuyor. Kupam aslında çok da yüksek değil yani, on beş rank. Ne var ki? Yani o kadar yüksek değil.
Şu anda
Ya ultim de boşa gitti. on ikiye on yedi bayağı fark var. Aa, bu Emz de full bana girişiyor ya. Sanki başka kişi yokmuş gibi. Ya bunlar çok iyi oynadı. Oha ya, hep de böyle oluyor. Bug oluyor. Bu bug mı ne? Böyle arkama birisileri falan geliyor. Emz arkama geçmiş. Böyle bug oluyor.
Biri bana mı bıraktı?
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Görüşürüz.